Nasıl bir yolsa bu? Herhalde ileriden döneceğiz. Yani. İşte, günaydın arkadaşlar. Güzel bir Mayıs sabahından hepinize günaydın. Güzel bir Mayıs sabahı diyorum. Hava güzel gerçekten ama tabii pandemiye uyandığımız sabahlardan biri yine. Kısıtlamaların olduğu bir sabah. on Mayıs'tayız. Ee, tabii bayram artık arefesi demek lazım. Bu vesileyle hepinizin bayramını da kutlarım. Ramazan bayramını. Ee, yani tabii geçen bayram olduğu gibi bu da buruk bir bayram olarak geçecek. Belki büyüklerimize yanaşamayacağız, görüşemeyeceğiz. Mesela ben görüşemeyeceğim. Benim ailem e, uzak. Ben İzmir'de yaşıyorum. Ailem Bolu'da. Ee, ama bu da geçer diyoruz yani, ne diyelim. Bugün belki biraz da hem e, uzun süredir motosiklet kullanmıyorum. Gerçekten bayağı bir ne kadar oldu yani ben ya bu kış hiç kullanmadım öyle diyeyim. Hatta video da koymadım. Ee, yani pandemide kurallara uyup evden de çıkmadım aslında doğru dürüst. Ee, bir de hava da soğuktu. Ne bileyim bir bu kış kullanmadım yani. Ama dedim artık hani hem hava güzelleşti hem de artık özledim gerçekten. Dün şöyle basit bir bakım yaptım. Ee, yani bunlardan biraz bahsederiz. Yani uzun süre motosiklet kullanmayınca mesela ben de tabii e, kullanmayınca hani bir süredir şey. Gerçi scooter'ım var, onu kullanıyorum hani ara ara ama e, Harley kullanmayınca tabii biraz bir şey. E, el alışkanlığınızı tekrar geri kazanmanız gerekiyor. Gerçi o çok şey değil de. Bir de ben sigarayı bırakınca çok da kilo aldım. Yani on kilo falan aldım. Şimdi <laughs> o ağırlığa göre de hani motorda kendimi bir e, test etmem gerekiyor. Yani tamam hani çok bir motor için bir ağırlık olmayabilir de benim sürüş dinamiğimi biraz etkileyebilir. İşte alışma meselesi. Yani benim de şu anda bugün rodaj günüm. Kendimi rodaj günüm diyebilirim. Birazdan bundan bahsedelim. Neler yapmak lazım yine uzun süre motosiklet kullanmayınca ki aslında bundan daha önceki videolarımda biraz bahsetmiştim ama hani bu da bir uygulamalı olarak bahsetme olsun.
Hem de biraz şu pandemi gündemi görüşelim. Mesela bugün aslında kısıtlama var tabii. Normalde motosikletle gidemiyorsun ama hani benim e, üretimde çalıştığım için iznim var. Bu sefer öyle fabrikanın verdiği kağıt falan da yetmedi yani. E-Devlet'ten e, evrak çıkartıp e, fabrikada e, iki tane yetkili müdüre onaylattık falan böyle. Hani şey e, yani evrak bu, bu sefer öyle herhangi bir evrak değildi. Dolayısıyla bunun belki etkisini yolda da görürüz. Yani normalde yolun kalabalık olmamasını beklerim. E, şu ana kadar, gerçi hani şu anda trafiğin çok yoğun genelde olmadığı bir yerdeyim. Dolayısıyla şu ana kadar aynı aslında, <laughs> değişen bir şey göremedim ama ileride hani şehrin içinde daha net anlarız bunu. Ee, yoğunluk var mı yok mu? O bize e, bu pandemi sürecinin ne kadar ciddi işlediği konusunda, yani daha doğrusu bu kısıtlama sürecinin ne kadar ciddi işlediği konusunda bir fikir verebilir diye düşünüyorum. Evet, e, nereden başlayalım? Uzun süre motosiklet kullanmayınca e, hissettiğim farklardan. Öncelikle çok özlemişim. <laughs> Yani gerçekten e, e, hani sanki ilk defa motora biniyormuş gibi bir ufak heyecan yaşıyorum. Çok da keyifli. Ee, ama tabii şey, e, temel sürüş tekniklerini hani her zaman uyguladığımız için bir tedirginlik yaşamıyorum yani. Hani neydi bunlar? İşte hep hep tekrar diyorum ama tekrar biliyorsunuz e, pratiğin en önemli aracıdır. E, dolayısıyla hani önce ne yapıyoruz? Gözlemimizi yapıyoruz. Gözlem çok önemli. Hop. Şekil A'da görüldüğü gibi. Gözlemimiz çok önemli. Gözlemimizi yaptıktan sonra analiz ediyoruz. Yani e, planımızı ortaya koyuyoruz. Sürüş planımızı ortaya koyuyoruz. Mesela nedir şu andaki sürüş planım? Gözlemlediğim, sağımda solumda biraz araçlar var. Ee, önümde araç var, solumda, arkamda araçlar var. Dolayısıyla şu anda bunun arkasından gidip konumumu bu şekilde aldım. E, gözlemi yaptıktan sonra zaten ona göre konum yapacaktım. Bak şimdi mesela gözlemi yaptım. Arkamdaki aracın geçtiğini gördüm. Arkasının boş olduğunu biliyorum. Ee, kara, konumumu ne yaptım? Solladım, yani bir karar aldım. Ona göre konumlama yaptım. Ee, konumlamaya göre e, işte mesela hızlanacak mıyım, yavaşlayacak mıyım? Bir e, vitesimi ona uygun bir vitese aldım ve ondan sonra da hızlandım. Yani ya da yavaşladım, yani hızımı e, değiştirdim, öyle diyeyim. Dolayısıyla özetleyecek olsak bir nedir? Gözlem, iki analiz, üç konumunu al, dört e, işte vitesini değiştir, e, yapacağın harekete göre vitesini değiştir. beş de hızını işte ayarla. Yani yavaşlayacaksan yavaşlayacaksın, hızlanacaksın, hızlanacaksın. Bu temel kuralları uyguluyoruz. E, konum dediğimiz gibi her zaman e, Hani bu çizginin sağında, e, kendi şeridinin e, üçte ikisi kadar solunda diyeyim. Bu konumu alıyoruz. Hem ne için? Hem öndeki araba tarafından dikiz aynasından görülebilmek hem de arkadaki araçlar tarafından görülebilmek ve görebilmek. Sollayacağınız zaman da şöyle sola yakın olmak iyidir. Velhasıl kelam. Çok kısa bir özeti geçtikten sonra ve bunlara uyacağız tabii ki. Aynamıza bakacağız. Sürekli olarak etrafımızı tarayacağız dedikten sonra ah, gelelim
Gelelim
tekrardan işte ha motor e, çalıştı sabah.
tekrardan. Ha, motor e,
Hani şimdi uzun süredir yatan bir motordu e, biliyorsunuz ama e, benim de biliyorsunuz şey var, hani akü şarjım var.
uzun süredir yatan bir motor biliyorsunuz ama benim de biliyorsunuz şey var, şarjım var.
Daha doğrusu onu sürekli akü şarjında tutuyorum. Aküye bakımını yapıyorum.
Bakımını yapıyorum.
E, Harley marka bir akü şarjım var ki videoda görebilirsiniz, çok kullanışlı bir şey. E, onun sayesinde akünün hani bitmesi gibi bir durum yok bende. Olmuyor zaten. O sürekli olarak aküyü canlı tutuyor. Ee, onun yüzden hani bir sıkıntı yaşamadım. Ee, diğer hani e, başka herhangi bir mekanizmada da bir sorun yaşamadım. Yani hani basar basmaz çalıştı ee, çok şükür. Ve e, bindik gittik. Zaten hani aksini de beklemiyorduk ee, Harley'den. Vallahi şey ya yalnız e, trafik aynı ya. Yani vallahi düşünüyorum şöyle bir şu ana kadar aslında hiçbir fark yok bu bölgede en azından. Bakalım şeyde göreceğiz. Ee, şeyde ana yolda. Evet, geldik pandemi sürecine. Bugüne kadar geldik arkadaşlar. Ee, tabii aşı maşı yok ortada. En azından Türkiye'de. Yurt dışındaki arkadaşlar vallahi oldular hepsi. İlginç bir şekilde. Bizimkiler o konuda biraz sınıfta kaldı. Ee, yani çok da sürpriz değil açıkçası ama neyse. Sonuçta e, hani aşıya güvenmekten ziyade biz ne yapacağız? Tabii ki kendimize dikkat edeceğiz. Mümkün mertebe işte tabii mesafe e, dikkat ediyorum. E, kesinlikle maske tabii ki sürekli takıyoruz. Dışarı çıkmıyorum. Yani gerçekten de e, kısıtlamada mesela şimdi bayramda da kesinlikle hani evdeyim, şeye gerek yok. Maceraya gerek yok öyle özel izin alıp bir yerlere gitmeye falan. Bak şöyle güneşten de göremedim kırmızı ışığı. Yani bu pandemi süreci
Yani bu pandemi süreci
çok şeyi değiştirdi. Yani düşünce yapısı olarak en azından ben de kendi e, açımdan düşünecek olursam birçok şeye bakış açımı değiştirdi.
çok şey değiştirdi. Yani düşünce yapısı olarak en azından ben de kendi e, açımdan düşünecek olursam birçok şeye bakış açımı değiştirdi.
E, yani ben de aslında bu değişim çok daha öncesinden başlamıştı ama Pandemi de biraz bunu tetikledi diyebilirim.
Yani ben de aslında bu değişim çok daha
Ne gibi? Ee, zaten aslında hayatın kıymetini bilmek gerektiğini, e, düşünüyordum ve ona göre de yaşıyordum açıkçası. Ne gibi? Yani mesela ölümüne işte aman hani para biriktireyim, şunu yapayım, bunu yapayımdan ziyade hani gerçekten de, e, tadını çıkartayım tarafındaydım. İşte gezip görme tarafındaydım ki hani bunları yapıyorum genelde. E, fakat hani daha önce de bahsettiğim gibi abartılı değil. Yani gerçekten her şeyi dengeli yapmak lazım. Hani her şeyi boş verip de böyle kendimizi gezmeye vurmuyoruz. Adam gibi çalışıyoruz. Hani adam gibi, e, mümkün mertebe, e, karınca kararınca hani birikimimizi yapıyoruz falan ama hani, e, delicesine değil. Yani gerçekten biraz hayatın tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Zaten motor bu, bunun için başlı başına bir araç. E, hayatın tadını, keyfini çıkartmak için. Türkiye bunun için güzel bir ülke. Yani gerçekten de hani bu iş, hmm, gezme işi daha önce de bahsettiğim gibi çok para, hani çok paraya bağlı bir şey değil. Herkes kendi bütçesine göre, e, hayatın tadını çıkarabilir. Kendine göre bir hobi bulabilir. Bu motosiklet gibi de öyle. Mesela motosiklet için evet ben bir Harley'e biniyorum. Bu nispeten pahalı bir motor ama tabii benim de bunu almam uzun yıllarımı aldı. Hani öyle hemen ben de şey yapmadım. Ucuz motorlardan başladım. İşte Honda, e, P C X, e, kullandım ya da ne bileyim işte, e, Bajaj Pulsar, hani gene, e, fiyat performans motosikletleri. Hani o tip öyle hani fiyatı uygun motosikletleri tercih ettim yani. E, ondan sonra biraz daha hani nispeten fiyatı yüksek motosikletler alabilme şansım oldu. Aşama aşama arttıra arttıra. Motoru ucuza alıp fiyatı arttıktan sonra <laughs> satıp üzerine biraz daha ekleyip biraz daha pahalısını alarak büyüttük. E, motosiklette öyle bir avantaj var. Hani motosiklet gerçekten de çok da öyle kolay fiyat şey değer kaybeden bir şey değil. E, eskiden de böyleydi. Şimdi zaten öyle dövizden dolayı ama eskiden de aslında döviz bu kadar oynak değilken de motosiklet çok öyle aşırı değer kaybeden bir şey değildi yani. Sıfır almazsanız tabii. Yani ikinci el ucuz alıp sonra gerçekten onu karlı satabiliyordunuz ki ben hep öyle yaptım. Bekledim, sabırlı davrandım. E, o sayede de hani motosikletimin, e, şeyini, seviyesini yükseltebildim. Ha, bunu neden söylüyorum? Hani bugün, e, şey, e, nispeten daha uygun ekonomik bir motosiklete biniyor olabilirsiniz ama hani, e, fırsatları kollarsanız hani belki biraz da para, az da para birikim şansınız varsa büyütme şansınız da olacaktır. Bu iş sabır işi. Aceleye gerek yok. E, küçük C C mo-, yani başlayan, özellikle yeni başlayan arkadaşlara hep söylerim. Küçük C C motosikletle başlamaktır hani elzem olan bence. E, gerçekten de sürüş kabiliyetinizi etkiler bu, e, tür başlangıçlar. E, dolayısıyla, e, hem ekonomik anlamda sizi üzmez hem de, e, sürüş yeteneğinizi ve kabiliyetinizi geliştirmenize, e, kolaylık sağlar, e, küçük C C'li motosikletler. Dolayısıyla zamanla da büyütürsünüz.
Ee, ya vallahi buraya da <laughs> şöyle atladık. Hani bu pandemi döneminde dedim ya işte hani hayatın keyfini çıkarabilmekten vesaireden ya da genel anlamda hayatın keyfini çıkartmaktan bahsederken işte bu motosiklet ve seviyelerine girdik ama temel olarak hani motosiklet kendi başına zaten e, hayatın keyfini sürmek için bir araç. Yani motosiklet bir ulaşım aracı olmanın da ötesinde malumunuz e, aslında eğlenceli bir e, oyuncak. <laughs> Öyle diyebilirim yani. Gerçekten de çünkü e, keyifli bir şey. En hep söylerim. Hani en düşük C C'li motosikletten en gelişmiş C C'li motosiklete kadar hani sürüşte aradaki fark var ya, maksimum yüzde otuz oynar. Yani yüzde yetmiş hepsi aynı keyfi verir. Çünkü hepsinde aynı sürüş dinamikleri geçerlidir zaten. Hani malum ee, işte yatarak virajı alma veyahut da ne bileyim işte tabii denge unsurları, gaz unsurları, debriyaj unsurları, fren unsurları hepsinde aynı mekanizmadır sonuçta. İşte hepsinde de süspansiyon aynı işi görür. Ee, fakat işte bir tanesinde çekiş biraz daha fazladır, bir tanesinde azdır. Hani bu e, bence yüzde otuzluk farkı bu oluşturur yani. Geri kalanı aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla hani e, ben şahsen her tip motosiklette ayrı keyif alıyorum. Ama tabii şey var. Ee, ben estetiğine hani önem veriyorum, seviyorum. Ee, o yüzden tabii ki yani Harley daha farklı bir keyif. Ee, <laughs> hani hep söylerim şimdi. Aslında sırf safi motosiklet olarak baktığınızda motor değil bile dersiniz belki. Neden? İşte titreşimli dersin, ne bileyim ben çok hızlı gitmiyor dersin. Yatsan öyle hani diğer motorlar kadar asla yatmaz falan dersin ama sürmeyen de anlamıyor bunu. Hani ben de öyle diyordum. Motosiklet değil diyordum Harley için. Şimdi başka motora binmem diyorum. Ee, <laughs> bu işte bir şey meselesi diyorum ya, bir e, keyif alma meselesi. Önemli olan benim keyif almam çünkü başkasının aslında ne düşündüğünün hiçbir önemi yok. Ee, tabii başkasına e, şey yapmadıktan sonra, hani başkasının hakkına e, müdahil olmadıktan sonra, başkasının hakkını zedelemedikten, kastetmedikten sonra hani başkasının ne düşündüğünün hiçbir önemi yok tabii ki. Önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Ee, neler e, düşündürdü bu pandemi bana?
Neler e, düşündürdü bu pandemi?
Mesela hani çok bariz bir şekilde şeyi fark ettik değil mi?
Mesela hani çok bariz bir şekilde
Ee, Avrupa ülkelerinin de aslında hani tam mesela şu anda e, iyi toparladılar ama hani şöyle genel bir değerlendirme yapacak olursak pandeminin başında aslında adamların bildiğiniz rezil olduğunu gördük.
Avrupa ülkelerinin de aslında e, genel bir değerlendirme
Yani hani gerçekten de mesela ne bileyim o İtalyanların falan durumu neydi öyle Allah'ım ya, İspanyollar keza aynı. Yani yamuldular. Bir Almanlar iyi götürdü en baştan bu yana. Hani böyle şey olmadılar, bir e, zor durumda düşmediler diyeyim. Ama İşte özellikle bu İtalya'dır, İspanya'dır, hatta Amerika Birleşik Devletleri yani hani düşünün bir ara bu sokaklarda şey yaptılar ya işte hani seçtiler yani işte şu yaşayacak, şu ölecek diye.
zor durumda düşmediler
Böyle rezillikler yaşadı adamlar.
Seçtiler yani işte şu
Yahu hani e, demek ki dedik yani bunlar da şey ya, havacıva hani <laughs> tabiri yerindeyse hiç de öyle şey değiller dedik. E, e, bu arada bayağı var ha trafik. Yani biraz bir azalma var ama gene de var yani. Hani neyse. Ee, ve hadi gerçekten Türkiye olarak mesela biz aslında hani sağlık sistemimizin iyi olması, ya gerçekten de insanlarımızın bizim hani çalışkan ve e, işi önemsiyor olması abi. Yani gece gündüz adamlar, o sağlıkçılar falan yani helal olsun. Adamlar hepsine hani bilmiyorum var mı aranızda beni dinleyen sağlıkçı ama Allah razı olsun birader. Hani ne diyeyim, ee, İnşallah, inşallah, eee, bunun karşılığını alırsınız yani bu emeğinizin, çabasın, çabanızın. Çünkü tehlikeli koşullarda gece gündüz çalıştınız. Bu çok böyle şey net yani kimse, eee, hiç kimse, eee, sağlıkçılar kadar değerli olmadı bu dönemde. A- Yani bu da aslında bize başka bir bakış açısı kazandırdı. Hani gerçekten de o değer verdiğimiz o kadar işte mesela topçular falan bilmem ne dünyanın parasını kazananlar mı? Hani yoksa sağlıkçılar mı gerçekten bize lazım?
Topçular falan
Hani bu pandemi de bize biraz böyle bunları anlattı.
Sağlıkçılar mı gerçekten bize lazım? Hani bu pandemi de bize biraz böyle bunları anlattı.
Değil mi? Yani, eee, ne kadar şeyden hani keyif aldığımız, ne kadar önem verdiğimiz şey varsa çoğunun boş olduğunu gördük.
Ne kadar şeyden hani keyif aldığımız, ne kadar önem verdiğimiz şey varsa çoğunun boş olduğunu gördük.
Ne varsa gene hani, eee, sağlıkçılarda var dedik.
Ne varsa gene hani
Fakat, eee, işte dediğim gibi, eee, bu doğru. Pandeminin başında işte Amerika olsun, Avrupa olsun şey duruma düştüler.
doğru. Pandeminin başında Amerika olsun, şey duruma düştüler.
Hani komik, komik demeyeyim de zor duruma düştüler. Gel gör ki ama şimdi mesela şu anki güncel duruma bakarsak, eee, neredeyse hepsi bizden iyi.
Demeyeyim de zor duruma Gel gör ki şu
Hepsi aşıya ulaştı. Hepsi aşılamayı gayet iyi bir şekilde yapabiliyor. Biz yapamıyoruz. Bizde o durum iyi değil öyle. Yani oran kötü. Mesela ya hele Amerika'da falan, e, o nüfus yani enteresan. Hani o başta böyle çok kötü duruma düştü falan filan dedik ama adamlar çatır çatır aşılıyor. Yani bizim fabrikadan mesela oraya gidenler var.
Çatır çatır açılıyor. Yani bizim fabrikadan mesela oraya gidenler
Anlatıyorlar. Ki benim yaşıtım yani çoğu. Hani aşı olmuşlar çoktan. Bizde nerede daha? Ben kırk altı yaşındayım. Daha hani bir bayağı bir süre gelmez herhalde.
nerede
Hani şey normale dönmeye başlamış bile. İsrail'i İsrail'i saymıyorum ya. Bu arada İsrail'de gerçekten neyse ona da bir ayrı dokunacağım. Ona da bak aklıma geldi şimdi bir sinirim bozuldu neyse. Ee, hani İsrail'i falan geçiyorum. Zaten düşük nüfuslu böyle korunan kollanan acayip bir ülke zaten. Hani nüfusuna göre parası da bol. Onları hadi anladık. Onları ciddiye almıyorum, e, oranını moranını. Hani başarı başarı da değil. Bir alt yaptıkları da yok, bakmayın siz. Ama işte, e, neyse hani, e, fakat mesela Almanya falan iyi becerdi. Yani o gerçekten Almanya tam bir Avrupa ülkesi olduğunu pandeminin başından sonuna kadar, hani Avrupa'nın daha doğrusu böyle babası olduğunu gösterdi arkadaşlar. <laughs> Harbiden abiye saygı yani hiç, e, gerisi havacıva. En şey ülke Almanya çıktı. Fakat mesela Fransa, Fransa bunların da hepsi şu anda aşılamayı gayet güzel yapabiliyorlar. Biz yani o konuda sınıfta kaldık arkadaşlar. Başta hani Sağlık Bakanımızı beğendik. Hani ama bence yani orada da samimi davrandığı için bence öyle hissettik ama yani ben şahsen hani şu anda şöyle komple süreci bir değerlendirdiğimde, e, Sağlıkçımızın çok olması ve hastanemizin çok olmasının bir avantajını yaşadık. Bunu kenara koyuyorum. Hani bu, bunu inkar edemem. Bu bir gerçek ama pandemi sürecinin iyi yönetilmeyi falan yani ben öyle düşünmüyorum. Şu anda da öyle düşünmüyorum. Maalesef o konuda başarısız oldu ee, hükümetimiz diyeyim. Ee, konusu açılmışken şu İsrail konusu ya arkadaş. Ee, ne denebilir ki? Yani tut sen cuma namazında insanlar ibadetini yerine getirirken camiyi bas. Yani böyle milleti gözüne soka soka böyle insanları böyle şey yap falan, vur. Yani tamam prensipler prensipler mi ama onlar da hani sonuçta tehlikeli ki kör olanlar var yani. Hani bacağından vurursan da hani sakat. Kaldı ki bir de böyle bir şey nasıl hakkın var yani adam ibadetini yapıyor. Sen kimsin oraya basıyorsun? İnsanları evlerinden çıkarıyorsun. Yani mesela şey ya bunu bir de tek biz görmüyoruz. Mesela Rus haber ajansındaki adama asker saldırıyor falan. Gerçekten de insanlar nereye kadar, yani bu ülkelerin çoğu nereye kadar buna müsamaha gösterebilecek çok merak ediyorum. Ee, sinir bozucu bir durum. Ee, ya ben şey değilimdir, nasıl diyeyim? Hmm. Mesela hani Yahudilere düşman değilimdir. Anlatabiliyor muyum? Antisemitik hani değilimdir. Ee, evet, e, gerçekten de Nazi rejimi döneminde bu adamların büyük e, sıkıntılar çektiğini, işkenceler gördüğünü üzülerek e, araştır, yani e, okudum, araştırdım, izledim ve ona da üzülüyorum. Gerçekten orada çoluk çocuğun gördüğü, ancak yani şu anda ecdatlarının çektiklerini bu adamlar aynısını birebir çektiriyor. Yani kendilerinin de şu anda Nazilerden hiçbir farkı yok. Ee, yani gerçekten hatta daha beter. Hani <laughs> daha, daha beterler. Neden daha beterler söyleyeyim. Ee, hani Naziler kendi topraklarında yaptılar bu rezilliği. Hakları yoktu ama böyle yaptılar. Bu adamlar hem adamların gidip topraklarını işgal ettiler ve kendi topraklarında insanlara eziyet ediyorlar. Yani gerçekten iğrenç ve iğrenilisi bir durum. Ee, fakat malum yani tarihte bu tip şeylerin hep bir karşılığı çıkar, bulunur. Yani zamanla çıkar. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, sanırım, ya bilmiyorum ben görür müyüm, görmez miyim ama e, yani bunun bu tip davranışlarında mutlaka eninde sonunda bazı sonuçlar olacaktır yani. Öyle düşünüyorum. Ay neyse Allah'ım, nereden geldim bu güzel bahar sabahında böyle gündeme? Ya gerçekten gündem de böyle <laughs> arkadaşlar. Yani gündem bu kadar e, sinir bozucu. Ve e, maalesef gene böyle iç karartıcı şeyler söyledim. Üzgünüm. E, fakat tabii diğer yandan e, En azından bir motosiklet kullanıcısı olarak hayatın tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Hani işin herhalde bakınca şöyle bir, değil mi? En güzel tarafı da bu. Ee, hani sizin de canınız falan sıkılıyorsa, böyle her şeye takılıyorsanız iyi kötü bir motosiklet edinin. Atlayın üstüne, yola çıkın. Bakın nereye giderseniz hiç önemli değil. Ben şu anda işe gidiyorum mesela. Yola çıkın. Ee, bakın e, büyülü bir ilaç gibi nasıl her şeyi unutturacak size. Böyle çocukluğunuza dönersiniz. Ee, bu kadar karamsar e, olaylara şahit olmanıza rağmen bu kadar çirkinliğin içinde e, güzel bir şeyler yakalamanıza bir olanak sağlayacaktır motosiklet sürüşü. Am, yani genel olarak başka daha şeyden bahsedeyim biraz. Yorumlar e, yaz-, yazdınız, sağ olun. Gerçekten uzun süredir e, bir paylaşım yapamadım. Dolayısıyla da e, ama yorumları okudum ve cevaplamaya çalıştım. Çok sağ olun, var olun. Gerçekten de hani e, <laughs> Onur Bey özellikle sağ olsun, hal hatırımı soruyor sürekli, sağ olsun. E, umarım hepiniz siz de iyisinizdir. Ben iyiyim. Hiçbir sorun yaşamadım. E, yorumlarda sorulan genelde aküyü soranlar olmuş. E, akü konusunda. E, yani ben bir sorun yaşamadım. Ee, dediğim gibi, şimdi aslında akünün markasına da çok takılmak istemiyorum. Yani akünün markası o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Harley Davidson'ın orijinal aküsü zaten Harley Davidson marka olduğunu sanmıyorum. Hani Harley Davidson e, onu bir yerde ürettiriyor. Ondan sonra da üstüne Harley Davidson'ı basıyordur. Kaldı ki öyle çok da kaliteli bir akü e, değil. Yani bunu hem ben kendim e, yaşadım hani. Yani hem de birçok böyle mesela yabancı forumlarda falan da okuyorum. Evet, yani hani Harley Davidson aküsü içinde böyle Allah Allah aküdür falan diyen yok. Hani onun yerine başka işte B S'dir, ne bileyim ben, ee, Varta'dır, ee, ya da e, yani bir sürü marka var, ne değilim ben. Ondan ziyade aküye nasıl baktığınız önemli bence. Hatta Harley'in kendi aküsü de olsa. Yani nedir? Siz bunu kışın mesela, yani uzun süre çalıştırmayacaksanız, söküyorsanız mesela ufak ufak bu e, işte e, e, ticker dedikleri hani böyle e, şarja bağlayıp da sürekli olarak onu böyle canlı tutabiliyorsanız aslında her akü e, şey yapar. Nasıl denir? E, ha, iyi bir şekilde performans verir. Dolayısıyla hani akü konusunda e, ya motoru sürekli kullanacaksınız arkadaşlar ya da kullanmayacağız. Uzun süre kullanmayacaksanız bu aküyü e, çıkaracaksınız. En azından e, kutup başlarını falan sökeceksiniz ve e, muhafaza edeceksiniz. Ve hatta şarja bağlayıp muhafaza ederseniz çok çok daha iyi olacaktır. Hmm.
Yani başka da şöyle hatırlamaya çalışıyorum yorumlardan neler, e, vardı. Şu anda aklıma gelen de başka bir şey yok ama, e, en azından yorumları okuduktan sonra buradan canlı da cevap vermeye çalışırım. Bu arada evet, buralarda falan yollar gerçekten de şey değildi, trafik yoktu, boştu. Gayet, e, boş yolların keyfini çıkarabileceğiz gibi görünüyor. E, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. E, bundan sonra biraz daha sık artık hani motosikletle gidip gelmeyi düşünüyorum. E, zaten bu arada, e, kısıtlamaların, e, kaldırılacağı, e, konuşuluyor. Yani söyleniyor. Böyle söylentiler var. Nasıl kaldırılacağı söyleniyor. İşte on yedi Mayıs'ta zaten, e, işte pazar günü kısıtlamanın kalacağı, cumartesi gününün kalkacağı, işte hafta içi de tabii kısıtlamanın kalkacağı, e, gibi bir şey var. İşte Haziran'da, e, artık pazarın da, e, kısıtlamadan kaldırılacağı, yani pazarın da artık serbest olacağı. Yani Temmuz'da falan da, yani tabii zaten turizm sezonu yani Haziran'da başlıyor zaten. Temmuz artık hani bayağı turizm sezonu. Yani artık, e, kısıtlama falan kalmayacak gibi bir duruma geliyor. Yani eğlence yerleri falan açılması vesairesi falan. E, hepsi tamamlanacak oluyor. Yani Temmuz'da, e, gayet kısıtlamasız rahat bir, e, yaz geçireceğiz diye düşünüyorum. Ha, umarım, e, tabii ki vakalarda artış olmaz. E, her şeyden önce sağlık tabii ki. E, bu dönemde geçer arkadaşlar. Canınızı hiç sıkmayın. E, öyle ya da böyle daha güzel günler önümüzde bizi bekliyor olacak inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar buluştuğumuz için, e, çok mutluyum. E, ve, e, artık bundan sonra daha sık, e, yayın yapmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Görüşürüz.
Yastığımda düşümde içimdesin, bir hain bıçak gibi kalbimdesin. Dermanı yoktur bilirim. Yastığımda düşümde içimdesin, bir hain bıçak gibi kalbimdesin. Dermanı yoktur bilirim. Yastığımda düşümde içimdesin, bir hain bıçak gibi kalbimdesin. Dermanı yoktur bilirim.